Şimdi o babaannemin babası Mustafa adı. Bir beyaz atı varmış. Anamı görmeye gelirmiş. Yani babaannem buraya kızına gelirmiş.
Atın boğrunda bir çente getirmiş. Ne var ne getirdiyse İmmahan varı. Osman dayımın anası. Yine geliyor çenteli köpek atın boğrunda çantayla verilmiş. Çantalı oradan kalmış. Kaç yaşındayım? 92 yaşındayım. 92 yaş şimdi. Benim şimdi 4 kız bir oğlan var. 2 tane de öldü. Öyle. Okudum canım. Burada okudum. Burada eski okul vardıydı. Biliyor musun sen onu? Ondan sonra okul arkadaşlarım şu Şahin ne var ya. Onlar ondan sonra Zinel dayım Çorlu günküler var. Bağı var. Onlar okul arkadaşlarımdan olanlar kızlar vardıydı. Ben iki kızın ortasında oturdum orada. Hava vardı ya hava, Tahir dayının. Hava biri de Armut'un kızıydı. <laughs> Kızı vardı, Kezban. Altı parmağı vardı ellerinin. Altı parmakları vardı onun. Keçlerin Sadet diller. Akıllı vardı. Onlar bizden büyük tabi. Zinel dayım, şeyim, Halim sizin, Ayaşların Halim. Onlar neye okuduk? Kerem dayım. Öğretmen Zekeriya Hoca vardı. Ondan sonra bir de bunların Ali Keleş vardıydı. Ondan sonra 7 sene okula gittim. Zekeriya Hoca biliyordu beni. Niye diyordu? Bit çıktı diye. O hayvan da herkeste vardıydı. Bu ilaçlar yoğurduydu. Bunlar yoğurdu. Şimdi akşam oldu mu diye yatarkana anam şöyle gömlek diyoruz ya. Gömleğin eteğine ayaklarını basardı. Kollarından tutardı. Ocağa şöyle ettim bir de çatır çatır öterdi bit. Ya. <laughs> Bunları ne gördük? Bir çıktı diye doğdu benim.
Evinde mi kalıyordun?
Hemen babanın önünde kaldık. Ayrı ev yok. Çeyiz bir kilim. Bir dokumalı nişabaklı kilim. Bir çift helke bakır. Hani su helkeleri oluyor şöyle. Bir çift o. Bir tane ıprık. Bir kat yatak. Bunları sarardık. Bizim de bir işek vardı. Çektik, çok çektik.
Hani yok oğlum, ne arıyor, yamalıklı pantollar ne giyiyoruz, süstan giyiyoruz, bilmem ne giyiyoruz onlar. Onları nerede buluyorsun öyle? Yani yataktan çıkma yürüyoruz. Yataktan çıkma yürüyoruz. Yıkanıyor. Buraya ne kadar çıplak yatıyor. Oy. Sağlık ocağı vardı. İşte Burunsuz'un evinin olduğu yerde. Ha, sinsin yattığı yerlerin orada. Yani Burunsuz insanın evinin olduğu yerde. Ora şey oldu ora. Yani sevkiyet. Kastamonu'dan akıyor geliyor. Burada bir gece yatarlar. Ondan sonra kumanya getirirler kendileri, yerler burada. Ekmekle geliyor, aşla geliyor burada ya. O zamanlar. Burada eğleşirlerdi. Buradan da kalkar giderlerdi. Geliyorlar böyle Kastamonu tarafından. Kastamonu tarafından geliyorlar. Burada eğleşiyorlar. Burada kimi Kalaycı'ya kalıyor, kimi bilmem başka yerlere dağılıyorlar yani. Buradan dağılırdı.